Kemanın bakımı nasıl olmalıdır? Genelde tozlardan, yani bu evimizdeki herhangi bir eşyayı koruduğumuz gibi tozlardan da hani uzak tutmamızda fayda var. Ve biliyorsunuz arşeye biz reçine sürüyoruz. Arşeye reçine sürdüğümüz için de beyaz beyaz tozlar üretiyor. Biz kemanın tellerine sürttükçe. Mesela benim şu an tellerimde görüyorsunuz beyaz beyaz tozlar var. Benim bunları ne yapmam lazım? Temizlemem lazım ki daha sağlıklı bir ses alayım. Biz temizlerken her zaman kuru bir bez kullanıyoruz. Kemanınızı temizlerken sakın ıslak mendil veya hani alkollü bir başka deterjan veya bunun gibi birçok temizleyici maddelerden uzak tutmanızı istiyorum. Bu kemanınızın üzerindeki verniği çok kötü bir etki edecektir. Onun dışında ağaca da kötü etkiler edecektir. Tellere de zira öyle. Bu yüzden kemanı temizlerken her zaman kuru bir toz emici bez kullanıyoruz.
Ücretsiz keman metodu ve temel eğitimlere göz atmak ister misin? Hemen ücretsiz üye ol. Yeteneğini saklama. Sergile.